Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Tekli oynayacağız arkadaşlar. Şu arkadaş bir grubumuza katılmazsa güzel olacak arkadaşlar.
Evet, oynayacağız. Alikan, sana bir şey diyeyim mi? Sen gruptan ayrılmadığın için olmuş.
Arkadaşlar e, lütfen Mustafa'nın sesi geliyorsa dinlemeyin.
Oğlum sen gruptan ayrılmadığın için olmuş. Baktım sen gruptan ayrılmamışsın. Al işte. Hı.
Ayrıldım, ayrıldım ve yine katıldım. Sesin gelmediği için. Neyse arkadaşlar.
Ya. Ya. İlla tekli oynayacağız ha. Bir, birazcık sesim gidince.
Ya birazcık gitmiyor senin sesin.
Birazcık sesim gidiyor.
Birazcık gitmiyor. Bir saat gidiyor.
Hep bir saat gidiyor. Birkaç dakikalığına bir dakika.
Arkadaşlar ben bu çocuğu biraz susturuyorum. He, susturdum. Okey. Arkadaşlar bir oy atlıyor. Kesin öleceğim. Arkadaşlar bu sırtımdaki çantayı oyun hediye etti. Arkadaşlar kanalım gitgide Fortnite kanalına dönüşüyor. Arkadaşlar eskiden hep e, canlı yayın yapıyormuşum. Nedense bilmiyorum. Arkadaşlar hala bir de mesaj atıyor. Arkadaşlar ölüyorum. Taktiksel. Arkadaşlar klasikten daha güçlü taktiksel. Midas. Öldük. Arkadaşlar. Aradan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Grupta başka birisi daha var. O konuşuyor da. Neyse.
Şey, Şimdi. Aa.
Heh.
Ali
Heh.
sen hani seni kapattın ya.
Evet.
Onun sesi geliyor şimdi.
Sana gelir, ben kendim için susturdum da. Sen duyarsın. Ben onu susturdum. Heh. Arkadaşlar e, ilk kez bu kadar sakin oynuyorum. Nedense. Arkadaşlar bir gün çiftli video da gelecek Mustafa'yla. Arkadaşlar Midas'ı nasıl öldük bilmiyorum. Arkadaşlar kol düştü. Bir de PlayStation'dan oynuyorum.
Kar.
Efendim.
Hadi sesi geliyor, aç aç.
Ben duy duyamıyorum ona. Siz duyabilirsiniz. Arkadaşlar bir gün ekipli video da gelecek. dört kişi. Arkadaşlar ben Astrovolt kasırgası da var da ben bunu daha çok seviyorum. Neden herkes benim gideceğim yere gidiyor? Aa, efsanevi sniper.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi fedai öldük. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna